Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi oğlumu da yanıma aldım. Şimdi Demir'i gezdiriyoruz.
Bebek.
Dur oğlum dur. Demir çok yaklaşıyorsun. Oğlumla oynamaya çalışıyor da. O da bebek. Oğlum da bebek. Sert oynuyor biraz Demir oğlumla. Bak şu güzel kızım ne güzel. Sakin sakin oynuyor. Vay be, Demir bu köpeğin ayaklarının arasında küçücük kalıyordu.
Gel. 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 Ben ne çabuk bir.
<laughs>
Çabuk amcası.
Oğlum bak köpekler nasıl oynuyor, gel bak.
Bak gel.
Demir geldi, Demir geldi.
Bak gel, bak gel. Kaç, kaç. Kaç. Ciddi konuda.
<laughs>
Şurada, şuraya yok.
<laughs>
Şurada. Şurada. Şurada yok. Paşa paşa. Ana yok. Yana yok.
Bu dişi benim oğlumu eğitiyor. Bizim köpeğimizi eğitiyor. Çünkü bu dişi çok felaket bir şekilde çakal ve tilkiye saldırıyor.
Dedemini yok.
Burada dediğim gibi hiç kurt görmedim ama çok tilki gördüm. Çok çakal gördüm. Bu dişi de acayip şekilde onlara tepki veriyor, saldırıyor. Bir tane tilki yakaladı ama bıraktırdık hayvanı. Zor güç. Yani bizim köpeği de eğitsin diye uğraşıyoruz. Oğlum nasıl oynuyorlar?
Kankası nerede?
<laughs> Oyun oynuyorlar.
Hayır.
Oynuyor.
Ha, papatyayı kesmiş.
Anne.
Benim bu köpekten beklentim sürü köpeği değil. Sürü olarak beslemiyoruz. Yani bir sürümüz yok.
Bize sadakat olsun yeter.
Koyunumuz yok. Yani bize sada- sadık olsun. Ve bahçeyi korusun. Hayvanlarımızı korusun.
Oğlumu korusun.
Oğlumuzu korusun.
Güzel oldu, güzel.
Güzel ailemizi korusun. Ailemizi korusun aslanım yeter. Bak onunla oyun oynamayı oynuyor. Yalnız dişleri çıkmış Kübra. Hani yavruluk dişleri gitmiş.
Evet.
Dişlerine bakar mısın şunun?
Hayır.
E büyümüş büyümüş.
Başa başa
Geldi mi? Dur oğlum ben böyle seni de çekeyim, onları da çekeyim.
çek.
Yok kalsın anne anahtar.
Gel.
Oğlum babaannene niye Gül diyorsun? Babaannesi, benim annemin adı Gül. Babaannesi ona Gül demeyi öğretti. <laughs> Babaanne yerine daha çok hoşuna gidiyor Gül dedikçe.
Gel. Gel.
Oğlum da ona Gül deyip duruyor.
Gel.
Ne güzel oynuyorlar değil mi?
Ha. Şu şu şu.
Sevemeyiz şu an, birbirleriyle oynuyorlar.
Şu şu.
Sevebilirsin oğlum.
Belki seve kız, kızmaz mı sevsek?
Ya ya ya. Ya ya kızmazlar.
Hayır.
Onlar şu an ısırıkla oynamıyorlar zaten.
O zaman biz sevelim.
Sevebilirsiniz.
Hayır.
<laughs> Onun kuyruğundan tut.
<laughs> En uzak noktası <laughs> kafasını.
Şu dişi çok akıllı. Asla öyle çocuğa, insana, birine zarar verecek bir hayvan değil.
O da sakin.
Bizimkisi biraz şey, oyun oynarken sert oynuyor.
Belirli bir süre kapalı kalacağı için.
Çocuğun üstüne atlıyor, şey yapıyor.
Şimdilik kısıtlı bir oyun alanı var, o yüzden öyle.
Evet, enerjisini atamıyor.
Doyamıyor, enerji atamıyor.
Kaç dur.
Ya zevkli oturdu mu böyle sakin bir köpek olacak ki. Kangalın genetiğinde var. O acayip büyümüş ya kafası falan.
Kaç sekiz. Sekiz.
Seninle mi çekeyim? Tamam.
Onu çek.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.